Herkese yeniden merhabalar. Çok güzel bir kurabiye tarifi veriyorum. Naneli, limonlu, fresh bir kurabiye. Kolay ve pratik. Hemen 5 dakikada yapabileceğiniz bir kurabiye tarifi. Şöyle 40 gram bir nanem var. Taze nane kullanıyoruz. Bir büyük demet 40 gram yapıyor. Bir büyük demetin yapraklarını koparıp kasemize alıyoruz. Üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyoruz ve üzerine küçük bir limonun kabuklarını ekliyorum ve suyunu da sıkıp içine ekliyorum. Nane ve limon bir araya geldiği zaman muhteşem bir koku ve bir tat, aroma oluyor. Limonun da suyunu sıktım. Kabuğunu da içine koydum. Suyunu da içine koydum ve şimdi blender yardımıyla iyice eziyorum. Blenderınız yoksa robotta ezebilirsiniz. Kuru olduğu için biraz ezmesi biraz zaman alıyor. Bir iki dakika sürebiliyor. İyice ezildikten sonra nanelerimiz üzerine 150 gram margarin ekliyorum ve bir adet yumurta ekliyorum. İsterseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Ben her zaman böyle kurabiyelerde tereyağı kullanıyorum. O da çok güzel oluyor. Veya orijinal tereyağı bulabiliyorsanız kullanabilirsiniz. Yağ ve yumurtayı da iyice ezdikten sonra üzerine 2 su bardağı unumu ilave ettim. Ve bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ettim ve iyice karıştırıyorum. Toplamda 3 su bardağı un ekliyorum ama 3. bardağı azar azar ekliyorum. 2 su bardağı unu ekledikten sonra karıştırıyorum. Un az geldiği için bir bardak daha ekliyorum. Azar azar ekliyorum. Çünkü una göre değişebiliyor. Bazen tam geliyor, bazen az gelebilir. Nanenin sululuğuna, limonun sululuğuna, yumurtaya göre değişkenlik gösterebilir. Onun için son bardağı azar azar ilave ediyorum. Ve bütün unumu ilave ettikten sonra hamurumu iyice yoğurdum, toparladım. Çok fazla yoğurmaya da gerek yok. Hemen toparlanıyor. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Kulak memesi kıvamında olacak. Ele yapışmayan bir hamur olana kadar toparlıyoruz. Şöyle kıvamını kontrol ediyoruz. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olmuşsa tamamdır. Ve üzerine yarım su bardağı damla çikolata ilave ediyorum. Yoksa eklemeyebilirsiniz. Bu isteğe bağlı. Ama bu da çok güzel bir aroma veriyor. Çikolata ve limonun kokusu, nanenin kokusu bir araya gelince şahane oluyor. Tavsiye ederim. Damla çikolata çok pahalı bir şey değil. Marketlerde bulabilirsiniz. Bir yarım su bardağı yetecektir size. Ve hamurumu iyice toparlıyorum.
Hamurumu tezgaha aldım. Şimdi küçük küçük yuvarlak kurabiye şekilleri vereceğim. İsterseniz yuvarlak yapın, isterseniz tırtıl şeklini verin. Ben önce hepsini böyle yuvarlayacağım. Sonra tırtıl şeklini vereceğim. Bu şekilde de tepsinize koyabilirsiniz, pişirebilirsiniz. Hepsini bu şekilde yuvarladım. Şöyle bir patates kesiciniz varsa, böyle bir aletiniz varsa evde bununla şekil verebilirsiniz. Çok pratik ve basit oluyor. Bir tane hamur üzerine koyuyorum, bastırıyorum ve çeviriyorum. Bu kadar basit. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Önemli olan hamurun birleşimiydi. Şeklinde çocukların seveceği bir şekle getirmek istedim. Tırtıl şeklini vermek istedim. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız, videolarıma destek olursanız, kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Bildirimini açarsanız ilk video yüklediğimde bir haberdar olacak ve ilk videomu izlemiş olacaksınız. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve bütün kurabiyelerime şekil verdikten sonra tepsime yağlı kağıdı koydum ve bütün kurabiyelerimi içine koyuyorum. Şekli de çok güzel, tadı da çok güzel. Hem limonun kokusu hem nanenin kokusu çok güzel oluyor. Şimdi üzerine biraz böyle şekil vermek istiyorum. Tam da çocukların sevebileceği bir şekli. İki tane göz yapıyorum. Tam tırtıl şekli olsun diye. Ve üzerlerine de böyle bir sıra damla çikolata koyuyorum. Dediğim gibi bunlar isteğe bağlı. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ve hepsini hazırladıktan sonra şimdi fırına veriyorum. 175-180 arasında pişiyor. 175 veya 180 derecede pişirebilirsiniz. Ve sadece 10 dakika sürüyor pişmesi. Çok fazla kızartmıyoruz ki şekilleri bozulmasın. Pişmesini de bu şekilde kürdan battırırsanız, kürdana hamur yapışmıyorsa kurabiyeleriniz pişmiş demektir. O aşamada kurabiyelerinizi çıkarın. Bakın altı üstü de çok güzel pişmiş ve kürdana da yapışmıyor. Şu an hala çok sıcak ama bir tanenin kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten kıyır kıyır çok güzel ve çok güzel kokulu oldu. Tavsiye ederim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.